Kendilerinden güçsüz hiçbir varlığa, yalnızca kadına değil, el kaldırılmayacağını, onlara şiddet gösterilmemesi gerektiğini, bunun ne dini, ne vicdani, ne de insani boyutta kabul görmeyen bir davranış olduğunu öğreterek yetiştirelim. Kız çocuklarımızın da yine eğitimlerini tamamlamalarını, onları düzgün kararlar verebilecek bireyler olarak yetiştirmelerimiz gerektiğini düşünüyorum ki bugün için dediğim gibi bir şey değiştiremesek bile önümüzdeki nesillere yardımcı olabiliriz ki eğer biz böyle davranmazsak bundan 50 yıl, 100 yıl sonra, hatta 100 yıllar sonra bile kadınlar hala aynı mücadeleyi veriyor olurlar. Ve ben yine yıl içerisinde dedim ya, her kesimden kadınlarla bir araya geldiğimizde şunu gördüm. Çok şükür ilçemizde şiddet mağduru bir kadınla biz karşılaşmadık. Ben bunun için, bu gerçekten ilçemiz için çok onur verici bir şey. İlçemizin erkeklerine çok teşekkür ediyorum. Kadınlarına ve ailelerine vermiş oldukları bu değerden ötürü. Ancak eğer ki şiddet mağduru olup da <laughs> teşekkürler. Eğer şiddet mağduru olup da bunu korktukları ya da utandıkları için dile getiremeyen kadınlarımız varsa buradan onlara seslenmek istiyorum. Utanması ve korkması gereken bu insanlık dışı eylemi gerçekleştiren kişilerdir ve biz de kadın kolları olarak eğer böyle kadınlarımız varsa her zaman onların mücadelelerinin yanında olacağımıza, onlar için elimizden geleni yapacağımıza söz veriyoruz. Bunu kendimize bir görev olarak biliyoruz. Ben bugün burada bizi yalnız bırakmayan başkanlarımıza, Sayın Belediye Başkanımıza yıl içerisindeki yorgunluğumuzu atmamız için her yıl olduğu gibi bu yılda bize çok güzel bir gece düzenleyen başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Yine ilçe başkanımıza ve tüm teşkilat arkadaşlarımıza Kadınlar Günü'nde bu manalı günde erkekler olarak bizim yanımızda oldukları için de ayrıca teşekkür ediyorum. Siz arkadaşlarım zaten her en güzel sözleri hak ediyorsunuz diyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Basın mensubu arkadaşlarımız da her yıl burada bizimle birlikte oluyorlar. Sağ olsunlar. İnşallah akşamleyin doyasıya eğlenmek üzere. Hepinizin Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Haklı mücadelenize devam edin. Haklarınızı iyi bilin diyorum. Teşekkür ediyorum.